Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere kanalımda hiç olmayan bir video çekiyorum. Kardeşim okula başladığı için annemle biz, babam da işte olduğu için tek kalıyorduk. Bu yüzden de bugün annemle birlikte anne kız günü yapmaya karar verdik. Dışarı çıkıp birazcık ikimiz gezineceğiz. Bunu da size vloglamak istedim. Umarım beğenirsiniz. Şimdi evdeyiz, giyinip çıkacağız. Sabah kardeşimi okula bıraktık. Saat kaç şu an? 11'i 11 geçiyor. <laughs> Neyse şimdi giyinelim. Sonra dışarıda görüşürüz. Bu arada bu şekilde boyama yapmaya başladım. Kim bilir kaç günde bitecek. Bir saattir ağacı boyamakla uğraşıyorum. Bitince size hepsini çekerim başka bir videoda aklıma gelirse. Evet arkadaşlar, biz şimdi çıktık. Annem burada. Nereye gidiyoruz anne şimdi?
Gezmeye.
Şaka yapıyorsun. <laughs> Evet arkadaşlar, ilk olarak bir şeyler atıştırmaya gidiyormuşuz. Zorlu yollardan geçiyorum. Geçmiyorum ama geçiyorum. Neyse. <laughs> Buranın böreği meşhurmuş. Biz de annemle bir tatmak istedik. Manzara da bu şekilde. Bayağı bir ses var, kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. Şöyle inşaat olan alana geçeyim. Yemeği yedik. Şimdi AVM'ye geçeceğiz minibüsle. Çünkü bir daha eve dönüp arabayı almak çok yorucu olur. Ay bir dakika, telefonu tutamıyorum. Heh. Saçıma dokunmak da tik oldu bu aralar. Neyse. Şimdi bir tane mağazaya girdik. Buradan ben gözüküyorum. Bir tane mağazaya girdik. Şimdi annem bir şeyler dinliyor, o kadar. Umarım şarkıya telif istemez, neyse. Babamın doğum günü geçti bu arada ama biz ona hala hediye alamadık. O yüzden hediye de bakıyoruz. Bakalım size de birlikte. Şimdi babamın ben tarzını hem biliyorum hem bilmiyorum. Çünkü babam bazen hani beğenmez dediğim şeyleri beğeniyor. Bazen de beğenir dediğim şeyleri beğenmiyor. O yüzden biraz işimiz zor. Babam hediye olmak ister mi?
Ne?
Aramaya olacaktı.
Kime bakıyorsun şimdi? Kendime araba alacağım. Umarım her yerdeki şarkılara telif istemez. Çünkü kardeşim var biliyorsunuz. Zümra, ona bir şeyler bakıyoruz. Bu şekilde şu an LC Waikiki'deyiz. LC Waikiki. Burada ben nedense arabaları falan bakıyorum. Ve böyle güzel çantalar gerçekten çok hoşuma gidiyor. Keşke çocuk olsaydım. Mesela bu. Şu an şok arkadaşlar. Küçücük yerde annemi kaybettim. Bulamıyorum. Kafayı yiyeceğim. Buldum, buldum, buldum. Görünmüyor ki. Şimdi arkadaşlar sizinle birlikte oyuncaklara bakacağız. Ben burada bebekler <laughs> gördüm. Bu bebekler bana nedense korkunç geldi, tamam mı? Neden korkunç geldi bilmiyorum. Hani bebek güler ya. Bunlar niye gülmüyor? Tip tip bakıyor. Neden bakıyorsun kardeş, ne var? Bir de burada bunları Mehmet Bey kasa lütfen.
3 numaralı kasamız müsaittir.
Burada da acıktım ama bence. Ay anne bu çok güzel. Niye her yerde bunlardan var? Hı? Arkadaşlar şimdi Defacto'ya geldik. Üzerime böyle bir şey denedim. Böyle body tarzı bir şey ama salaş bir şey. Bu kahverengisi. Ben bunu siyah denedim. Siyah daha çok hoşuma gitti. Üzerimde böyle duruyor. Bir de kırmızıyla düz siyah bir şey bulmuş annem. Onları deneyeceğim. Onları da gösteririm. Şu an şu görüntü kirliliği için özür dilerim. Telefonun şarjı bitiyor. O yüzden böyle göstermek zorundayım. Kırmızı da bu şekilde oldu ama bunu da beğenmedim yani. Böyle duruyor. Bilemiyorum, bunu beğenmedim fazla. Siyah güzel gibi şu an. Bir de dümdüz siyah olanını deneyeceğim. Ona göre karar vereceğim artık. Ay saçım başım. Arkadaşlar bu da siyah olanı. Bu şekilde oldu bilmiyorum. Bu da kullanışlı gibi. Bilmiyorum, bir anneme göstereceğim. Evet arkadaşlar, buradan bir şey almaktan vazgeçtim. Çünkü başka bir AVM'ye gidip başka şeyler alabiliriz diye düşündüm. Çünkü burada çok fazla mağaza çeşidi yok. Bir de ben Greatest Mystery ve Watsons'a gitmeyi düşünüyorum. Oradan birkaç tane istediğim şey vardı. Onları alacağım. O yüzden günlük onu harcayacağım yani, o şekilde değil. Şunu ben internette de görmüştüm. Almak istiyordum aslında. Şöyle bir yakından bakmak istedim. Sizce masada nasıl olur? Düşünüyorum bunu ama bayağı da kalem alır. İçi bayağı büyük çünkü. Yani bilemiyorum. Sizce nasıl olur? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Şunu da koyayım elim ağrıdı. Evet, birazcık çekmeyi unuttum. Şu an Mr. D'de şöyle bir şey buldum. Bunlar o kadar tatlı ki. Yurt dışında çok moda zaten. Bu diş fırçası tutucu. Hani diş fırçasının kafasını buraya koyuyorsunuz. Alt sopası da burada kalıyor. Bunlar çok tatlı. Küçük kardeşlerimiz için harika. Bir tane tahta kalemi seti buldum. Dörtlü. Bu 30 liraymış. Bunu alacağım. Çünkü tahta kalem biliyorsunuz lazım oluyor. Herkes kendi getiriyor. Arkadaşlar şimdi Mr. D'den ve Gratis'ten alışverişimi yaptım. İhtiyacım olan her şeyi aldım. Şimdi annemle birlikte Starbucks'a gidiyoruz.
Dört kareli falan filan falan.
Masam çok dağınık, o yüzden masamı çekemeyeceğim. Masanın altı bir sürü ürün dolu. Burada sizin görmediğiniz ürünler falan da var. Masama yerleştireceğiz birlikte. Şimdi Mr. DIY'dan ve Gratis'ten aldıklarımı göstereceğim size. Işık hoşuma gitmedi, o yüzden ışığı açtım odanın. Bu şekilde kardeşime A101'den Bikin 12'li mum boyasını aldık. Yani güzel, alabilirsiniz. 40 TL alınabilecek ideal bir mum boya, yani güzel falan da yazıyor. Denedi zaten direkt, o yüzden rahatça söyleyebiliyorum. Burada yerdeyim, dediğim gibi masam çok dağınık. Bunu kardeşime şöyle kenardan uzatıyorum. Bu şekilde başlıkları olan şekil şekil kesen bir makas aldık Zümra'ya hediye. Zümra okuldaydı. Bu şekilde bir sürü başlığı var. 5 tane yedek başlığı, bir tane de kendisine takılı olan bir başlığı var. Bunun fiyatı da 24 TL civarı bir şeydi. Şunu Zümra'ya vereyim. Bu onu kalemle doldursun. Sonra diğer Mr. D'den aldıklarımıza bakalım. Bu arada bu poşet çok güzelmiş. Şimdi hemen bakalım. Şimdi ben bunu gördüğümde bayağı hoşuma gitti. Ben şimdi okula falan yemek götürüyorum arkadaşlar. Burada da bir toz var hem. Yemek götürüyorum okula. O yüzden yanında kaşık falan götürüyordum plastik. Bunu bulunca çok hoşuma gitti. Şunu açmam lazım ama tek elimle de açamıyorum. Şunu açsın. İşte paketin bu şekilde bir kutusu var. Sanki kalemlikmiş gibi. Sonra açıyorsunuz. Ben çöp siti olduğunu bilmiyordum. Bir tane çatal çıkıyor.
Bir tane kaşık çıkıyor. Böyle daha çok sanki bayağı derin bu arada kaşık. Şöyle göstereyim. Bir de tabi bunları yıkayacağım, daha hiç yıkamadım. Chopstick çıkıyor. Bunu kullanacağımı pek <laughs> sanmıyorum. Ama noodle falan yerken güzel olabilir. Kaşık ve çatalı da okula götürürken kullanacağım. Bu şekilde bu da. Şimdi sıradaki ürünü zaten orada göstermiştim. Bu dörtlü bir tahta kalem seti. Biliyorsunuz tahta kalemlerin fiyatı artmış. Ama ben kırtasiyeden ya da zincir marketlerden almayı düşünüyordum. Çünkü orada Faber-Castell'in falan filan vardı. Sonra Mr. D'de gördüm. Açamıyorum bir türlü. Mr. D'de gördüm. Almak istedim. İçerisinde iki tane siyah, bir tane mavi, bir tane de kırmızı var. Okulda biliyorsunuz matematik dersinde falan çok lazım oluyor. Bunu da o yüzden aldım. Şimdi sıradaki ürüne geçelim. Bir tane tarak aldım. <laughs> Şimdi diyeceksiniz ki tarak ne işine yarayacak okulda? Ben gerçekten saçıma, yani saçımın görünüşüne önem veren bir kişiyim. O yüzden de ben okulda gerçekten saçlarımı düzeltmek için tarak kullanıyorum. Terlediğinizde falan hani saçınız yapış yapış oluyor ya. Peçeteyle ıslaklığını alıp tarıyorum. O zaman gerçekten saçım düzeliyor. Düzelmezse gerçekten kafama takıyorum ben bunu. Bu şekilde fotoğraf çeken bir kız ve kedicik var üzerinde. Böyle bir tarak aldım. Burada güzel tarıyor. Yani bakabilirsiniz, fiyatı da 40 TL'ydi. Sonra bu şekilde tam bir Pinterest tokası gibi bir şey. Ben bunu gerçekten çok beğendim. Okulda falan geniş topladı, yani salaş topladığım için saçımı bu tokalar daha iyi oluyor. Bundan aldım. Tam bunun fiyatı 26 TL'ydi. Şu kaşık setinin de fiyatı 33 TL'den 22 TL'ye düşmüştü. O yüzden aldım. Zaten bir de ucuzdu. Yoksa pahalı olsa almazdım. Bir de demir kaşıklı falan olanı vardı. Ben bunu tercih ettim. Niye bilmiyorum. Bu daha çok hoşuma gitti. Neyse. Yine Zümra'ya bir tane boyama kitabı aldım. Bir tane de iki tane. Bir tane boyama kitabı aldık bu şekilde. Bir tane daha aldık da onu çıkartamadım demin. Şöyle çıkartmaya çalışayım. Bu şekilde bir de kızlı var. Böyle dışarı parıldıyor. Bilmiyorum kameradan ne kadar gözüküyor. Bunun da içi bu şekilde. Mr. D alışverişimiz bu şekildeydi. Şimdi gratis'e geçelim. Videoyu atlatarak söyleyenler için tekrardan söylüyorum. Niye yerde olduğumu şu şekilde masayı göstererek anlatabilirim. Masa hem çok dağınık hem de masanın üzerinde şu an hiçbir şey yok. Çünkü düzenleyeceğim ve bir sürü işbirliği, sizin görmediğiniz işbirlikleri falan da var. Onlar geldi. Onlar geldikçe ürün arttı. O yüzden masayı tekrardan bir okul yılı için düzenleyecektim zaten. Bunlar gelince de tekrar düzenlemeye karar verdim. Neyse, şimdi göstermeye başlayayım gratis'ten aldıklarımızı. Biliyorsunuz okul yılında çok ihtiyacımız oluyor bunlara. Bu şekilde onlu bir Selpak seti.
Sonra biliyorsunuz okulda gerçekten bence çok lazım olan bir şey. Yara bandı. Bu hem suya dayanıklıymış, hem de hassasmış. Yani bir şey diyor ama. Bunun da fiyatı 5,5 TL'ydi. Sonra yine okul çantama koymak için bir tane el kremi aldım. Yine kışın el çok kuruduğu için bunlar çok işe yarıyor. Bunun fiyatı 24 TL'ydi. Bu da şeftalili galiba, dışarısından aldım. Mangoluymuş. Dış paketi çok hoş bence. Çok güzel renkleri var. Çok böyle şey video oldu bayağı. Gerçekten normal doğal hayatım gibi. Burada yine bir toz var. Heh. Bu şekilde yine okulda kullanmak için bir lip balm aldım. Bu şekilde. Bunun fiyatı da 73 TL'den 32 TL'ye düşmüştü indirimli. O yüzden aldım bunu da. Bayağı güzel gibi duruyor. Sonra bunu da Instagram'da gördüğüm için almak istedim. Birkaç tane takip ettiğim influencer almıştı zaten. Saç parfümü diye geçiyor. Güzel kokuyormuş saçlar. Merak ettim. Kokusunu da orada tester vardı. Denedim. Yani güzel duruyordu kokusu ama açılacak yerini bulamıyorum. Bir dakika. Neyse şu an buldum. Bir dakika. Ama açmaya gerek var mı şu an bilmiyorum. Neyse kalsın, açmayayım. Bu şekilde bu da. Dış görünüşü çok güzel. Kokusu da gerçekten çok hoş. Bir rengi daha vardı. Onda yani kokusunu çok beğenmedim. O yüzden bunu tercih ettim. Neyse çok uzattım yine. Devam ediyorum. Yine bunu o kadar fazla kişi öneriyordu ki. Eyüp Sabri Tuncer'in frambuazlı sirke ve saç toniği. Yani kepeği yok ettiğini söylüyorlar. Ve gerçekten çok öneriyordu influencerlar falan. Biz de annem dedik ki deneyelim bunu. Açamadım kapağını yine. Bu şekilde nasıl kullanılacağı gösteriliyor. Yani bilmiyorum. Kokusu güzel. Hiç sirkeye <laughs> benzemiyor. O yüzden almak istedik bunu da. Bunun fiyatı 50 TL'ydi. Bunun fiyatı 37 TL'ydi. Bakayım. Sonra yine okul hayatında gerçekten çok lazım olan bir şey. Kolonya. Bu kolonyanın hem kokusu çok güzel hem de dış paketi çok hoşuma gitti. Tabii yarısını doldurup yarısını doldurmamışlar. Bayağı mesela bu ürünlerin falan bence tekrardan bir gözden geçirmesi lazım. Çünkü yarısının kapağı yoktu. Tester olmamasına rağmen zar zor buldum. Kapaklı ve paketli. Neyse bu da bu şekilde. Bu arada şu çiçekler falan çok güzel. Bu hangi kokuluymuş? Yasemin kokulu. Bu arada hangi kokulu olduğuna bakmadım. Sadece kokusuna baktım. Sonra sadece galiba bir tane bir şey kaldı. Bu da annemin.
Bu şekilde. Saç dökülme karşıtı bitkisel şampuan. Biz gerçekten bunu çok memnun kaldık. Annem bunu kullanıyor saçı için. Bayağı memnun şu an bundan. Yani siz de bakabilirsiniz. Bu da bu şekilde. Bunun fiyatı da 70 küsür liraydı. Evet arkadaşlar, benim vlogum bu kadardı. Umarım vlogum beğenmişsinizdir. Bu tarz annemle benim vloglarımı görmek istiyorsanız kanalıma takip yani abone olmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aşağı yorumlara da kalp emojisini bırakırsanız çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.